Böyle bir ittifaka e, içeriden bu işe inanan, e, bu işin doğrudan içerideki uygulayıcısı olan, e, yukarıyı bilgilendirecek, aşağıda işi yürütecek, sizinle gerekli iletişimi sağlayacak bir Merve Hanım'a ulaşmadan e, biz de bu işlerin sağlıklı yürüyemeyeceğine kanaat getirdik yıllar içerisinde. E, bir diğer destekleyici şey şimdi, ben bu konuyu biraz rahat konuşuyorum çünkü işte yirmi yedi yıllık bir dernek ve hani bir birikimin üzerinden hareket ediyoruz ve çokça başarılmış iş var. Dolayısıyla benim örgütüm için daha kolay. Her örgüt için bu kadar kolay olmayacaktır. Ama geçmişe dönük başarıları, birikimleri aktarmak ve o yapılmış işleri göstermek yeni işbirlikleri konusunda bizim yine en çok önümüzü açan şeylerden bir tanesi. Bunun içinde e, biz izleme değerlendirme çalışmalarımızı işte şeffaf olarak yürütmeyi ve bunu açıklamayı, bunu kullanmayı tercih ediyoruz. Özellikle işte KİHEP için yedi yılda bir bağımsız bir araştırma yapılmasını sağlıyoruz. Bu rapor, e, bu raporda tüm paydaşlarla ve görüştüğümüz tüm belediyelerle de paylaşıyoruz. Yani sivil toplum kuruluşlarına da gönderiyoruz. Bunun da bizi güçlendirdiğini, böyle bir aracın kullanılabileceğini düşünüyorum. Bir diğer şey aslında bir önceki soruya cevap verirken aktarmış olduğum tabandan gelecek bir e, talebi güçlü tutmak, canlı tutmak çok önemli. E, ben az önce söylemiştim ama işte Yeni Mahalle Kent Konseyi'nde birkaç KİHEP grup yaptık ve kadınlar e, Kadın Aile Hizmetleri Müdürlüğü kurulmasını istiyorlar. Bizimle de sık sık görüşüyorlar. İşte belediyenin kadın insan hakları ile bir işbirliği protokolü imzalamasını istiyorlar. Belediye personelinin KİHEP eğiticisi olmasını istiyorlar. Her e, işte kent konseyiyle ilişkilenen kadınların sürekli buradan KİHEP, istedikleri zaman KİHEP gruplarına katılabilmesini istiyorlar. Dolayısıyla bunu böyle aşağıdan besliyor olmak e, çok daha sürdürülebilir kılıyor işi. Bir diğer şey işbirliği protokolleri. Yine e, bizim araç olarak kullandığımız bir yöntem. Bunu da faydalı bulunuyoruz ve yöneticileri, yani hem orta düzey hem üst düzey yöneticileri de her daim işin çıktılarının arasına katmak gerektiğini düşünüyoruz. Son bir şey şey söyleyebilirim.
Bizim birçok belediyeden KİHEP eğiticilerimiz var ve biz kendi değerlendirme toplantılarımızda eğiticilerimizi bir araya getiriyoruz. Dolayısıyla farklı belediyelerin farklı deneyimleri dinlemesini de sağlıyoruz. Zaman zaman yöneticileri de bu toplantılara dahil ediyoruz ve bu da e, çok tetikleyici bir şey oluyor. Bir taraftan sorularda da gördümse ona da bir örnek olması açısından şey söyleyebilirim. E, bir belediye ile yürüttüğümüz bir iş vardı. Haklarımız var, kitapçıklarımız var. Bilgilendirme serisi dört kitapçıklık. Bunu nikah başvurusu için e, belediyeye gelenlere hediye etmeye başladı bir belediye. E, ve bu o belediye başka bir belediyeye bunu aktardığı zaman yayılması mümkün oldu. Yani birbirlerinden duyarak, birbirlerine örnek alarak ilerlemelerini sağlamakta işleri genişletiyor, daha geniş kitlelere yaptığımız işin ulaşmasını sağlıyor diye düşünüyorum.